Değirmenciye geldik unlarımızı öğüttürmeye. Gördüğünüz gibi un burada, buğday tam olarak tartılıyor. Ondan sonra buradaki hazneye dökülüyor. Hazneden görmüş olduğunuz borular yardımıyla yukarıki değirmene gidiyor. Değirmende un pisliğinden ayrılıyor. Pisliği derken yani bu çeperi, buğdayın başakları, eğer hayvan falan varsa onlar ayrılıyor. Temizleniyor. Gördüğünüz gibi bakın hazneden aşağı doğru buğday gidiyor. Buğday daha sonra tabii değirmen su değirmeni değil, motorlu elektrikli bir değirmen. Bu şekilde çalışıyor. Burada un olup şuradaki haznelere konuluyor. Haznelerden önce şurada huniler var. Burada un yıkanmış olarak bu haznelere geliyor. Tertemiz buğday gördüğünüz gibi buradaki haznelere konulduktan sonra vakumlama sistemiyle yukarı gidiyor. Yukarıdan tekrar bir işlem gördükten sonra gördüğünüz gibi bakın kepeği de buraya geliyor. Şu iki tane beyaz hunide bir taraftan un çıkıyor, bir taraftan unun kepeği çıkıyor. Değirmen şu an tam kapasite çalışıyor. Gördüğünüz gibi abim çalışıyor. Yapıyor bu işi, helal olsun. Değirmenin oluğu kavaktandır kavaktan. Güzel kızın gerdanı çikolatalı kaymaktan. Demek bu şarkıyı değirmenci yazdı. Bir gün burada iş yaparken bu şarkıyı yazmış olabilir. Evet arkadaşlar.
İşte bir taraftan un çıkıyor, bir taraftan kepek. Bu iş yapılır mı derseniz küllim zarar. Yapmayın. Ben yaptım, pişman oldum. Emeği, bir sürü çilesi var ama kazanmaya geldiğinizde yatırdığınız paranın aynısını geri alıyorsunuz. Uğraştığınız size kalıyor. Uğraşmaya değer mi? Uğraşmayı seven için değer. Eğer ben bu işle uğraşacağım, canım buğday ekmek istiyor derseniz uğraşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada eski bir taş var, değirmen taşı. Eskiden bununla oluyordu bu işler. Teknoloji geliştikçe, sanayi geliştikçe artık makinalara kaldı bu işler. Bu makine bu şekilde yaptığı işi insan eskiden nasıl yapıyordu? Çok düşündürücü, çok zor bir iş. Allah helal olsun eski insanlara. Emekleri büyük, çileleri büyük. Şimdi yani sanayi bakımından işçilik, teknoloji geliştiği için işçilik biraz daha düşük ama o da bir uğraştırıyor yani sonuçta. Mazot pahalı, her şey pahalı, taklavat pahalı. Bir traktör alacağım diyeyim bugün. İyi bir traktör, iş görecek traktör 700-800'den başlıyor. Yani sıkıntı. Evet, Çiftçinin kanalında diğer videolarda görüşmek ümidiyle buğday değirmeninden sizlere seslendik. Yeni videoların gelmesi için abone olmayı unutmayın. Kanalımızı beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çiftçinin kanalında bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Bakın beğeni butonu buğdayda çıkıyor. Buğdaya beğeninizi atmayı unutmayınız arkadaşlar. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.